Ayrıldığınız kişiye en son ne söylersiniz? De? Karaktersizliğine mavi boncuk taktı, şerefsizliğine nazar değmesin demiş. <laughs> Bu fani dünyaya tek geldik, tek gideriz. Bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz. <laughs> Çok sevdin mi birisini? <laughs> çok büyük aşık oldun mu? Filmdeki gibi bir şey yaşadın mı yani? Abi çok büyük aşık olduğum insanla hala beraberim şu anda. <gülüyor> <gülüyor> Altı ay önce bir kız arkadaşına ayrılmışsın. Evet. Sıkıldın mı dedi? Ya? Ben de haddinden fazla sevdim demek. Haddinden fazla sevince kızlar sıkılabilir mi Kız değil erkekler de sıkılır. Kimse haddinden fazla sevmeyeceksin zaten. Kalbimi bir sokağa adım atmayan çocuğu sokak sokak aramak da benim aptallığımdı. Beni kaybettiğine üzülmüyorum. Hani derler ya, cana geleceğine mala gelsin diye. <laughs> namaz kılarken sesli bir şekilde annem Allahu Ekber diyorsa, sesli bir şekilde diyorsa bu ocaktaki yemeğe bak demektir. <gülüyor> <gülüyor>